Bu videoda web araçları komutunu kullanarak PC başında yaptığımız CAM programlarının teknik bilgilerini görselleriyle beraber tezgah operatörüne hızlıca nasıl iletebileceğimizi ve eklenen yeni özelliğiyle ekran komut dizilimleri, post prosesörler, son kullandığımız dosyalar gibi ayarların EZ-CAM serverlarına hızlıca nasıl yükleneceğini, aynı şekilde tek tuşla birden fazla olan bu ayarları nasıl indirip kullanacağımızı göreceğiz. Şimdi bu komutu kullanarak kağıt israfından ve zamandan nasıl büyük kazanç sağlayacağımızı detaylarıyla anlatalım. Makinalama menüsü altından EZ-WEB araçlarını çalıştırdıktan sonra Register as a New User yazan yere tıklayıp yeni bir kullanıcı adı ve şifre belirleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yukarıda gördüğünüz gibi EZ-CAM Online'a katıldığınız gibi bir yazı belirdi. Bu noktadan sonra programı tekrar kapatıp açıyoruz. Tekrar EZ-WEB araçları sayfasına girdiğimiz zaman sol tarafta EZ-CAM kullanıcılar listesinde az önce girdiğimiz mail adresini görebiliyoruz. Şimdi arka plandaki parçayı Upload yükle tuşuyla EZ-CAM server'ına yüklüyoruz. Yükleme tamamlandı mesajı geldikten sonra bu bilgisayarda artık işimiz bitti. Bu noktadan sonra tablet, telefon veya başka bir bilgisayarda herhangi bir internet browser kullanarak aynı mail ve password'la giriş yapıyoruz. Şu an operatörün girdiğini düşünebilirsiniz sisteme. Operatör elindeki tabletten parçayı çevirebilir, zoomlama yapabilir, olduğu yerde kaydırma işlemleri yapıp görselini inceleyebilir. Burada yüklenen parçaların listesi olacak, görüntülenecek ve elindeki takımlara göre değişiklik yapması gerekiyorsa, örneğin takımı çapını değiştirdi. Takım numarası ve çapını değiştirdi. Devrini değiştirelim. 3000 devir. Ve parçayı kapat sayfayı. Daha sonra bilgisayar başındaki kemci arkadaş tekrar EZ-WEB araçlarına girdiğinde Download indir düğmesinin yandığını görecektir zaten. Düğmeye bastıktan sonra parça başarılı bir şekilde indirildi ve yaptığımız işlemlerin içerisinde operatör tarafından yapılan değişiklikleri görebiliyoruz. Tekrar takım yolu hesaplayıp bu bilgilere göre işlemlerimizi güncelleyebiliriz.
Ez-WEB araçlarının geliştirilen yeni özelliği ile kullandığımız son dosyalarımızı, kullandığımız son post prosesörlerimizi, yine ekran dizilimlerimizi, komut dizilimlerimizi tek tuşla EZ-CAM serverlarına yükleyip yedekleme yapabiliyoruz. Bu sayede formattan sonra veya herhangi bir başka bir bilgisayarın başına geçtiğimiz zaman bu ayarlarımızı flash bellekte taşımak yerine tek tuşla bilgisayara indirip kurabiliyoruz. Burada şu anki var olan ayarları ortam yedekle tuşuna basarak server'a yükledim. Daha sonra ayarların nasıl geri yüklendiğini görebilmeniz için son kullanılan dosya listesini temizledim. Arka planı siyah yaptım ve komut dizilimlerimi değiştirdim. Şimdi ortamı geri yükle tuşuna bastığım zaman bütün bu saydığımız ayarların otomatik olarak yükleneceğini beraber göreceğiz. Bu upload hızınıza göre ve yüklenen dosya boyutuna göre biraz zaman alabilir. Zamanla değişiklikler olabilir. Şu an arka plan rengi değişti. Uyarıya tamam dedim mesaja. Komut dizilimleri yüklediğim gibi otomatik olarak düzenlendi ve son dosya listesinde kontrol ettiğimde son kullandığım dosyaları da tekrar geldiğini görebilirsiniz.